Ben Curtis LaFrance. bin dokuz yüz otuz sekizde Atatürk'ün ölüm haberini okuduğumda yirmi beş yaşındaydım. O gün neden ağladığımı kimse anlamadı. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç gününü hatırlıyorum. Henüz on yaşındaydım. Çok uzak bir ülkede, tam dokuz bin kilometre ötede, Anadolu'da verilen hürriyet mücadelesinin lideri hakkında yazılanları okumuştum. Birçok savaşa katılmış muzaffer bir komutan, bir kahraman. Mustafa Kemal, İşgale uğrayan ülkesinde halkına liderlik ederek imkansız denilen bir mücadele vermişti. Babama Mustafa Kemal'e bir mektup yazmak için daktilosunu kullanmak istediğimi söylediğimde gülümsedi. Sonuçta New York eyaletinin Elmira adlı küçük bir kasabasında yaşayan on yaşında bir çocuktum. Mektubuma cevap alacağıma dair hiç umudum yoktu. Dergilerden ve gazetelerden kesip yapıştırdığım Mustafa Kemal Paşa resimlerimi babama gösterdim. Babamın sözlerini hiç unutmuyorum. Çocukların istedikleri mucizeler gerçekleşir evlat. Yeter ki inan dedi. Çünkü mucizeler beklenmedik zamanlarda olur.
Gazi Mustafa Kemal Paşa, Ankara, Türkiye. Sayın Efendim, ben on yaşında Amerikalı bir çocuğum. Türkiye ve yeni hükümetine büyük ilgi duyuyorum. Siz ve Bayan Kemal hakkında bir röportaj okudum. Türkiye hakkında bir defterim var. Ve şimdiden siz ve Bayan Kemal hakkında birçok yazı ve resim topladım. Lütfen bir Amerikalı çocuğa bir küçük not ve bir imzalı fotoğrafınızı gönderin. Bir gün Türkiye'yi görebileceğimi umut ediyorum. Saygılarımla, Curtis LaFrance.
Gir.
Paşam, İstanbul ve Tekfur Dağı'nda üç bin muhacir emirleriniz doğrultusunda kalacakları yerlere yerleştirildi.
Evet.
Ve Şark Demiryolları grevi sona erdi efendim.
Evet. Güzel.
Arz ederim.
Çıkabilirsin.
Ee, paşam, çok ehemmiyetli değil ama Amerika'dan bir çocuk size mektup yazmış. Yani bu kadar işinizin arasında...
Çocuk mu? Çok ehemmiyetli bir konu. Çocuklara gereken önemi verirsek, ilgi ve şefkati gösterirsek, onlar da bir gökkuşağı edasıyla geleceği renklendireceklerdir.
Anladım paşam. Buyurun.
Ver bakayım mektubu Salih. Mektubun cevabını bizzat kendim yazacağım. Tercüme yapıp posta ediniz.
Emredersiniz paşam.
mister Curtis LaFrance. Mektubunuzu aldım. Türk vatanı hakkındaki alaka ve iyi düşüncelerinize teşekkür ederim. Arzu ettiğiniz şekilde bir adet fotoğrafımı ilişikte gönderiyorum. Amerika'nın zeki ve çalışkan çocuklarına yegane tavsiyem, Türkler hakkında her işittiklerine hakikat nazarıyla bakmayıp, kanaatlerini mutlaka ilim ve esaslı araştırmalara dayandırmaya bilhassa ehemmiyet eylemeleridir. Hayatta başarılı ve mutlu olmanızı temenni eylerim. Türkiye Reisi Cumhuru Gazi Mustafa Kemal.